Günaydınlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün A101'e geldim. Biliyorsunuz bugün Perşembe A101 aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere göstermek istedim. Ve bu arada da kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi A101'e bu hafta neler gelmiş hep beraber görelim. İlk göstereceğim ürün şöyle altılı masaüstü baharatlıkmış. Bunlar şöyle göstereyim. Şöyle bir mavi renginde var. Bir de şöyle pudra pembesi tonlarında var. Ve bir de şöyle beyaz rengi varmış. Bunların fiyatları ise 9 lira 95 kuruş. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle 3 renkten oluşuyor. Beyaz, pudra pembesi, bir de mavisi varmış. Hemen burada Karim markasının şöyle katlanabilir süzgeci var. Bu şekilde açılabiliyor arkadaşlar. Böyle lavaboya göre ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Fiyatı ise ne kadarmış? 4 lira 95 kuruş, ayarlanabilir süzgeç olarak geçiyor. Böyle.
O zaman ama 700
Hemen burada ise Gondol markasının şöyle kalorifer suluğu var. Bunun da fiyatı 2 lira arkadaşlar. Bu da gayet iyi. Hemen üst tarafa bakalım. Burada da şöyle bu haftanın ürününden olan şöyle tabaklar var. Bunlar desenli opal tabak olarak geçiyor. Bu şekilde bu pasta tabağı oluyor.
O zaman o demek ki olgu ne demek birebir olarak kafasında tasarlamamış.
Şöyle bir de kasesi varmış. Gayet güzeller.
Bana da şey söylememiş bence.
Ve şöyle bir çok küçük, bu da herhalde kahvaltı tabağı olsa gerek.
Net.
Hemen burada da şöyle kasesi ve bir de şu şekilde olan pasta tabağı var.
Düşerse alırım diye planlamış demek ki kafasında, işte bana diyor ki baştan seninle öyle konuştuk dedi.
Benim geldiğim A101'de sadece bunlar var.
Ama öyle bir şey konuşmadık yani, ben hatırlamıyorum hani.
Bu şekilde fiyatları ise ne kadarmış? 5 lira 95 kuruş tane fiyatı.
Neyse artık o şeyler, aşamalar geçti.
Bunlar da gayet çok güzel.
<laughs> Yani.
İki rengi var arkadaşlar. Zaten desenleri aynı.
Yo, ben de dedim birlikte bir devam ederler dedim.
Bir pembeyle bir mor renginden var şu şekilde.
Yani hani o konuda şey değilim ben zaten hani.
Hemen burada ise Cem ürünleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Böyle 2 yıl garantili diyor. Bunlar granit efektli arkadaşlar. Bu elimdeki tava 26 santim çapındaymış. Bu şekilde gayet güzel. Fiyatı ise 34 lira 95 kuruş. Bir de bunun mor rengi var. Hemen burada da şöyle derin tenceresi var. 24 santim çapında. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle bir altın rengi var. Bir de şöyle bir mor rengi var. Gayet güzeller arkadaşlar. Fiyatları ise 69 lira 95 kuruş. Ve bir de şöyle basık karnıyarık tenceresi var. Bu da 26 santim çapında. Bu şekilde göstereyim. Bu da bir altın rengi. Ve bir de şöyle mor renginden oluşuyor. Bunun da fiyatı 69 lira 95 kuruş. Bunlar da gayet güzel. İhtiyacınız varsa alın derim. Hemen burada ise şöyle borosilikat ısıya dayanıklı cezve var. Bunu da şöyle göstereyim ben sizlere. Çıkartıp göstereyim.
Bunlar da gayet iyi oluyor ve fiyatı da çok uygun arkadaşlar. 9 lira 95 kuruşluk bir fiyatı var. Gerçekten çok iyi. Şu şekilde göstereyim. Çok da güzel. İhtiyacınız varsa alın. Çeyizlik olarak da alabilirsiniz. Gayet güzel. Burada da şöyle sunum tabakları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çok güzeller. Böyle bir kelebeklisi var. Bir de şöyle sade olanından var. Bunların fiyatları da 5 lira 95 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da şöyle bir kaseler var. Bunlar da fiyatları 5 lira 95 kuruş. Gayet güzeller. Burada da şöyle Arda Cam markasının şöyle bir kaseleri var. Bunlar fiyatları da 8 lira 95 kuruş. Bunlar da gayet güzel. Bu gösterdiğim bütün ürünler bu haftanın ürünleri arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen bakalım başka. Burada da zaten geçen haftalardan kalan Luminarc markasının şöyle bir neymiş, ne olarak geçiyor? Oval tabağı olarak geçiyor. Bunun fiyatı 15 lira arkadaşlar. Şöyle bir de beyaz rengi varmış. Bunlar da gayet güzel. Hemen şöyle bir de makarna tabağı var. Şunu da göstereyim ben sizlere. Bu da sanırım 15 liralık bir fiyatı vardı. Ve şu şekilde olan tabaklar da var. 21 santim çapındaymış. Bu da 10 lira 50 kuruş. Hemen şöyle açık olanı göstereyim ben sizlere. Bir de şöyle beyaz olanı da var. Ve şunu da göstereyim. Bu da fırın kabı oluyor. Şu fırın kabı da 24 lira 95 kuruş. Bu da Luminarc markasının 32 santim çapında sanırım. Bu şekilde göstereyim. Başka bu hafta neler gelmiş? Bir de buraya şöyle bol bol kavanozlardan gelmiş. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çok güzeller. Bunlar 1000 cc büyüklükteymiş. Fiyatları 2 lira 50 kuruş. Sizin oraya da geldiyse hemen alın derim. Bunlar da çok güzel. Bu şekilde göstereyim. Bir de şöyle Aprilla markasının banyo baskülü var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 49 lira 95 kuruş. Hemen bunu da göstereyim istedim. Ve burada da ne varmış? Şöyle Homend markasının şöyle blender seti var. Bu da sanırım tam olarak hatırlamıyorum ama 200 liralık bir fiyatı vardı arkadaşlar. 199 liraydı sanırım. Hemen burada da zaten farklı Kiwi markasının şöyle ısıtıcısından var. Kettle'ı diyelim. Şu şekilde. Bunda fiyatı ne kadarmış? 70 liralık bir fiyatı var. Bir de şöyle Venken markasının pratik doğrayıcısından var. Bu şöyle ipli doğrayıcı oluyor. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle çıkartabilirsem göstereyim sizlere. Bu şekilde. Çok da güzel. Fiyatı ise 20 lira arkadaşlar.
Tekrardan şöyle Homend markasının şöyle bir çaycısı var. Çay makinesi. Bu da 209 liraymış bu şekilde. Tekrardan burada da şöyle kavanozlar var. Bir de böyle küçük olanlarından var. Bunlar 660 cc büyüklükteymiş. Bunlar da 1 lira 95 kuruş. Hemen burada da şöyle tabaklar var. Şöyle sunum tabakları fiyatları ne kadarmış? 4 lira 95 kuruş. Bunlar da gayet güzel. Ben bunları da çok beğendim şu şekilde. Hemen burada da şu Luminak markasının tabakları var. Bunlar da 6,5 lira. Burada da şöyle kaseleri var. 15-16 lira. Gayet güzeller. Şöyle. Şunları da bir göstereyim. Bunlar da 6,5 lira fiyatları. Hemen burada da şöyle bakalım. Burada da şöyle tepsiler var. Bu metal tepsiler de 5 liraydı sanırım. Şöyle desenlerini göstereyim. Gayet güzeller. Bu şekilde şöyle olan da var. 5 ya da 6 lira fiyatları değişiyor. Hemen orada da bir Paşabahçe'nin çay seti var. Onu da çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde Ahenk 12 parça çay seti olarak geçiyor. Şöyle bir çay tabağı var. Bir de şöyle çok güzel böyle bir tombul böyle bir çay bardağı var. Hemen göstereyim. Bunun da fiyatı ne kadardı? 27 lira 50 kuruş. Bunlar gayet güzel arkadaşlar. İhtiyacınız varsa alın derim. Bir de tekrardan şöyle Gold markasının çift kişilik nevresim takımları var. Bunlar da çok güzelmiş. Şöyle gerçekten bu çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bir de böyle bir deseni var. Şunu da göstereyim ben sizlere. Bu da bu haftanın ürünlerinden. Bir de şöyle tek kişilik şöyle alezler var. Bunların fiyatları da 17 lira 95 kuruştu. Ama şunların fiyatlarını hatırlayamadım. Şu nevresim takımlarının. Bulursam söylerim arkadaşlar. Bir de şuraya da göstereyim ben sizlere. Burada da tek kişilik penye lastikli çarşaf diyor. Bu şekilde. Bunlar da sanırım 20 lira olması lazımdı bunların fiyatları. Bir de çift kişilikleri de vardı. Onların da fiyatları 22 ya da 23 lira olması lazım. Bu şekilde göstereyim. Hemen. Bir de masa ütüsü bezi var.
Şöyle ikisini mi bayağı?
Bu şekilde.
Mavi mi alsam?
Ne? Alez mi?
Hemen burada da şöyle kurulama bezleri var.
Ha. Niye böyle olmuş alezler?
Bunlar da 6 lira 95 kuruş.
Beyazdı da mavi renk.
Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle çift kişilik olanlar da buradaymış. Dediğim gibi 22 ya da 23 liralık bir fiyatı var.
Hakikaten bence bu daha iyi. Değil mi? İkisi daha güzel.
Hemen başka bakalım neler varmış.
O kadar şey değil. Hastane yeterli. Şey, ikisi daha güzel.
İkisi aynı model olursa dedim karışmasın farklı olsun.
Bornozlar var. Bir de şöyle sofra bezleri var.
Yo, aynı model değil sanırım.
Bunlar sanırım 7 liralık bir fiyatı vardı.
Bu kelebekli gibi duruyor.
6 ya da 7 liraydı.
Evet. Bu baklava gibi duruyor.
Böyle göstereyim.
Ne kadarmış ki?
Bir de
Bilmiyorum, indirimli değil mi?
çocuk bornozları var.
Ne şuradaymış ama.
Bakalım başka.
Nasıl?
Böyle bir neymiş?
Bebek battaniyesi o 22 milyon. Yok, göremedim.
Şöyle bebekler için nevresim takımı. Bu da gayet güzel. Ve bir de şöyle asılabilir sepet var. Ferforje. Şöyle bu Vipahmet'in ürünü. Kusura bakmayın söyleyemedim. Hemen burada da Vipahmet'in ürünlerinden var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da gayet güzeller. Bunların da fiyatları yazmıyor. Göremedim, kusura bakmayın. Ama 15 liralık bir fiyatı vardır. Şöyle tekrardan küçük böyle sepetler var arkadaşlar. Bunlar da 5 liralık olması lazım. Bir de şöyle beşli banyo seti varmış. Bunun da fiyatı 80 liraydı. Burada da şöyle Nurfos kabı varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da 3,5 litre hacmindeymiş. Bunların fiyatları da 6 lira, bilginiz olsun. Şöyle. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.